Merhaba değerli izleyiciler. Bayramlar geçtikten sonra ilk işlem günündeyiz haftanın başında ve yine video yorumla karşınızdayım. Bu videonun başlığını altın fiyatında kafalar karıştı neden şeklinde bir soruyla cevaplamak istedim. Özellikle altın dış piyasalarda gerilerken içeride bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Bunun gerekçeleri nedir? Bunları anlattım. Bundan sonraki altın fiyatında nasıl bir hareket izlenebilir? Dış piyasalardaki ekonomik görünümler nedir? Bunları anlatmaya çalıştım ve altın fiyatının bu şekildeki hareketinde acaba altın satmak mı lazım, almak mı lazım soruları da hep sıkça soruluyor. Bunların da yorumlarını veyahut da beklentilerini size aktarmaya çalıştım. Dolayısıyla hareketli günlerdeyiz, seçim atmosferindeyiz. Geçtiğimiz seçimlere göre farklı bir görünüm sergileniyor piyasalarda. Bunları değerlendirmeye çalıştım. Umarım size de fayda olacaktır. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Perşembe yorumunda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.